Kameramı açayım. Açıl hadi. Ha, açıldı mı? Arkadaşlar açıldı mı? Heh, açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar bir çekiliş düzenleyeceğiz. Onu diyeceğim bugün arkadaşlar. <clears throat> Biliyorsunuz arkadaşlar ben de şu Rattle'dan var. Bir göstereyim. Gördüğünüz gibi bu Rabbit Rattle var arkadaşlar bende. Bu 2 yıl önce oyuna gelmişti arkadaşlar. 2 yıl önce. Ve arkadaşlar bunu içinizden birine vereceğim arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunun için çekilişe katılmak şartları arkadaşlar. Tüm videolarıma, bütün videolarıma like atmak. Sonra arkadaşlar kanalıma abone olmak ve arkadaşlar bu neydi? Bir şey daha diyeceğim. Ha, bu videoya arkadaşlar A yazmak. Yorumlara A yazacaksınız sadece. Arkadaşlar. Tamam o zaman bunu da söylediğimize göre videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.